Evet arkadaşım, evet. Soruyorum herkese. Tüm cihana soruyorum. Nerede bu tartıcı? <laughs> Evet kardeşim, bu tartıcı nerede? Öyle bir takım havalar içerisindeydi. Sabah en erken ben gelirim diyordu. Benden erken kimse gelemez diyordu. Ne oldu canım? Nerede bu tartıcı? Şöyle bir etrafımıza bakalım acaba. Neredeymiş? Bu tarafta mı? Yo. Gören var mı? Hayır. Karşı caddede mi? Hayır, karşı caddede de yok. Acaba yolun bu tarafında mı? Hayır, orada da yok. Ne oldu? Apartmana mı gizlenmiş? Orada da yok. Bakalım mağazaya. Mağazanın içinde mi acaba? Hayır, orada da yok. Neredesin koçum sen? Hani öyle bir takım tripler içerisindeydin. En erken ben gelirim diyordun. Havandan geçilmiyordu. Ne oldu canım? Neredesin? Olmazsa bir mektup at canım. Mektup olmazsa e-mail, o da olmazsa S M S. Koçuma bak ya.